Arkadaşlar. Bu arada Sonic'i çok zor aldım. Um, Tails burada. Arkadaşlar bu Sonic, gözlüklü Sonic. Bunun kartı yok. Buraya Riders yazarak um, bu Sonic açılıyor arkadaşlar. Ve bu arada bu Sonic'i almak çok zor. Ben bile uğraştım. Babamdan yardım almadan. Bu arada size daha önce söylemiştim çocuk olduğumu. Bir önceki videomuzdan Sonic, iki tane Sonic videosu çekmiştik. Onu hatırlı, hatırlıyorsunuzdur belki. Şimdi ben bütün dünyaları açtım arkadaşlar. Beşinci dünya daha gelmedi. Biliyorsunuz şurada yakında geliyor yazıyor. O yüzden ben şimdi üçüncü dünyaya Knuckles almaya gidiyorum arkadaşlar. Orada bir sürü Tails kartı topladım. Tam yedi miydi neydi arkadaşlar hatırlamıyorum. Evet şimdi gidiyoruz. Acaba dördüncü dünyaya mı gideceğim? Boş ver ya. Knuckles'ın da işi biter. Lan dondu lan. Arkadaşlar bu arada bu oyun düz de oynanıyor. E, düz olmadı. Düz ol. Düz olsana. Düz ol. Evet arkadaşlar işe yaramadı. Boş ver şimdi şunu. Dur. Sonic Simulator'da bakın. Neden hepsini mavi yapmak istedim? Çünkü ondan tam üç tane var. Şunu takmayayım. Şunu da takmayayım. Tamam. Onun yerine kırmızıya şunu takayım. Şunu taktım. Bir de şu siyahı takayım. Heh. Tamam. Ya şu kırmızıyı değiştireceğim. Kırmızıyı almayayım ya da. Dur yanlış girdik. Şu kırmızıyı çek. Pardon. He. Nerede bizim mavi? He. Şu. Şunu alacağım. Heh, aldım. Tamam şimdi artık böyle. Dur zıplasana. Bakın arkadaşlar ben de buradayım. Bakın ne tatlıyım değil mi? Evet bu Sonic. Yorumlara yazarsanız bu kim diye. Bu Knuckles arkadaşlar. Yorumlara yazmanız için söyleyin. Bu da Sonic. Gördüğünüz gibi ödüller. Ödüller diyor lan. Evet. Ödüller mi bunlar? Tails'un ödülü mü?
<coughs> Burada gördüğünüz gibi Radius, Radius, Radius Sonic var arkadaşlar. Şu an bunu oynamak istiyorum. Çünkü gözlük gözlüğünü taksaydı daha havalı olacaktı ya. Dur. Evet, bu arada yüz yedinci levelim. Dördüncü dünyaya gideceğim. İşte dördüncü dünya. Dördüncü dünyaya gideceğim. Bunun için Sonic lazım. Bayağı bir zor çünkü. Hadi bakalım, Sonic geliyor. Çekilin yoldan. Hayır hayır hayır, bana hayır. Girmeyeceğim. Oh. Sanırım. Vay. Tamam, bunu sakince almalıyım. Şunu al. Dur. Ya. Of ya. En azından yüz yedinci levelden birazcık şeyler attım. Orada ben olsam birinci ol. Orada ben olsam ben birinci olurdum. Ama Sonic birinci olmuş tabii ki. Ben Sonic'im. Mesela oh. Oradaki gözlük. Ya. Dur şöyle al. He. Tamam. Şuradan zıpla. Oh. Tamam. Şuradan. Dördüncü dünyayı ben açmıştım arkadaşlar. İşte. Şimdi dördüncü dünyadayız arkadaşlar. Bakalım burada ne, hangisidir? Hmm. Siyahın biraz farklısını alayım. Hmm. Hayır. Paramız yetmiyor. Paramız yetmiyor. Paramız yetmiyor ya. Level yüz sekiz olduk. Level beş bin falan filan. Şimdi ben oraya geleceğim, birinci ben olacağım ha. Artık kralım. Her yerde birinciyim ben. Oo, senle mi kapışacağız? Hadi bakalım. Vay. Beni geçti oha. Hmm, birinci oldu sanırım. Kesinlikle. Birinci olduğumu biliyorum. İkinci olmuş. En azından Türk yazdı. Eski.
Oo, arkadaşlar buraya atladık işte. Arkadaşlar öyle bir zıpladı ki oraya atladık resmen. Dur bir dakika. Hayır. Mahsur kaldık arkadaşlar. Durun ben buradan bir kurtulmanın bir yolunu bulacağım. İşte kurtulduk bakın. Reset çekmemize bile gerek kalmadı. Bak. Bakın arkadaşlar o kadar yüz dokuz levelim. Kendi hızımı kontrol edebiliyorum. Kontrol edemeyen var mı? Yorumlara yaz. Tabletim ikide bir donduğu için yoksa kontrol ederim. Heh. Ekmen mi oldun lan? Ben üçüncüymüş. Nasıl? Oha abi nasıl? Ekmen karakteri? Lan. Ekmen yok ki burada. Oğlum burada Ekmen yok. <coughs> Abi neler oluyor ya? Sıcak bir yer istiyorum. Evet. Aa arkadaşlar bir de şurada um, neydi o? Ha, şu altınlardan toplayınca birazcık levelimiz yükseliyor. Siz bu oyunu oynamadığınız için diyor. E, bu arada uzun süredir konuşmadığımız için özür dilerim. Videoyu başlattığımı unutmuşum. Çok ama çok ama çok özür dilerim.
Evet arkadaşlar. O işte Sonic kartını tam şu iplerden buldum arkadaşlar. Maviyi izliyorsanız ben maviden izleyerek öğrendim bunu. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir.